Evet, herkese yeni bölümden merhabalar. Diğer bölümü bitirdim hemen uzun olmasın diye. Daha günü kapatmadan yeni bölüme geçtim. Onun açıklamasını yapayım daha yani iki saat gece çar boş durmasın diye açılışı trollde yapalım dedim. Biliyorsunuz ben troll slotunda bir hedefim var, daha size söylemedim. Eğer ki gerçekleştirebilirsem zaten troll slotu bizi sadece tek başına amorti edecek. Bir de troll slotu uzak olduğu için, içeride olduğu için hem eksi olarak hem de rahatlık olarak çarımı burada kasıyorum. Presi de kasabilirim. Hala söylüyorum sık sık. Ama okçuya eksi gelsin diye özetle okçu da kasıyorum. Ve bu arada videolara beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Ben şimdi farm'a devam edeyim. Bakalım ne kadar kasacağız, ne kadar kasamayacağız. Sizlere devamını gösteririm.
Evet, sonunda human olarak bir B D V kazandık. O da varyorlarımızın faktörü çok fazla. Karşıda varıyor yoktu. Arkadaşlar eline sağlık diliyorum partini olarak. Mavi kutumuz hayırlı olsun. Çıkışta görüşürüz. Tekrar slota gidelim. Toplam kaç tane T S'miz olmuş? yirmi dört tane olmuş. Bakalım saat ikiyi çeyrek geçiyor şu an. Gece üç F T'sine girdik. Şöyle volkanik atak veriyoruz. Alabilirsek mavi almaya çalışacağız. Bakalım şöyle bir düşsün, sizle beraber keselim. Benim kedinin sesi gelirse kusura bakmayın. Uykudan uyandı böyle yapıyor. Bakalım. Yine yeşil aldık ya. Atak yapıyoruz, yeşil aldık. Mage yattı. O yüzden büyük ihtimal yeşil aldık. Yapacak bir şey yok. Para paradır. Devam ediyoruz. İki tane bankada coin'imiz vardı. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Ee, çocuk uyuyor, o yüzden şöyle onunla da mavi kutuya çevirelim. Güzel. Bir mavi kutumuz, bir yeşil kutumuz oldu. Devam ediyoruz. Evet, eve yeni geldim. Bugün malum Kurban Bayramı. O yüzden bayram telaşından dolayı oyunla ilgilenemiyoruz. Birkaç, birkaç gün ilgilenemeyeceğiz daha doğrusu. Bu çar boş durmasın diye şöyle göstereyim. Foreign kurmuştum. O, yani on sekiz M'den. İki tane atmışlar. Frame linkleri atmamışlar. Şimdi tekrardan artık geç oldu saat. Yatmam lazım. Ya, yarın da bayram ziyaretleri var. Sizin de Kurban Bayramımızı en içten yüreklerimle kutluyorum. Biz bunları pazara koyalım. Bakalım kaç tane satabileceğiz. Şimdi pazardan Weapon Breaker'ımızı çar boş durmasına koymuştuk. beş iki yüzden koymuştum. beş M gibi para gelmiş. Bunu satabildik. Diğerlerini satamadık. Pazarı günceller miyim, güncellemez miyim bilmiyorum. Dursun bakalım. Fiyat giderse bu fiyattan gitsin. Evet arkadaşlar, çarımızı buya koymuştum. Neden foğulları pazara koymadım derseniz, iki tane item koymak yerine en azından foğulların yanına başka item koymak istedim. Yani bu çar pazar boş durmasın, başka şeyler de yanına ilave olarak gitsin, foğullar gitmese bile diye. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi pazarımızı bozacağız. Şöyle bozalım. Foğullarımızı da alalım. Ben tekrar bayram ziyaretine devam edeceğim. O yüzden foğullarla beraber şu üç tane almış olduğumuz onları göstereyim. Şöyle kimler atmış. Bu arkadaşlarımız sağ olsunlar buya atmışlar. Biz tekrar foğullarla beraber bu sefer sele koyalım. Bakalım satılacak mı geldiğimizde, satılmayacak mı gösteririm size.
Arkadaşlar pazarı bozdum. Buradan almış olduğumuz V B'ler satılmış. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz seksen dokuz gibi para geldi. üç tanesinden. Paramız kırk yedi M'e ulaştı. Oğlan satılmamış. Herkes P M atmış. Pazarlık için ama yirmi üç dokuz yüzden koymuştum. Satılmamış. Şimdi ben bunu pazar çarıma aktaracağım. Satılırsa o zaman parasını almak için tekrar kayda girerim. Ne zaman satılırsa şu an parasını almayacağım. Onun açıklamasını yapayım. Boş boşuna burada beklemeyelim. Dışarı çıkmadan birkaç ne kadar direkt yapabilsem, farm atabilsem benim için kârdır. Şimdi devam edelim. Ağaçlara geldim. Presle. Şurada durabildiğim kadar duracağım. Bakalım ne kasacağız, ne kadar durabileceğiz. Evet, adamlar darlamaya geldi. O yüzden biraz tavuğuna düştük. Görüyorsunuz zaten engine'ımız doldu. Şöyle çer çöpümüzü bir satalım. on bir tane atak S C şu anlık. üç tane dev S C'miz oldu. Şunu sattıktan sonra en son yine tavuğuna düştüğümüzde parayı gösteririm tekrardan. Evet, savaş zamanı geldi. O yüzden C Z kapandı. Şu üzerimizdeki ilk partiyi bir sattım. Göstereyim yedi yüz küsur K. Şimdi bunları da satalım sizlerle beraber. Buradan da beş yüz elli yedi K geldi. Güzel. Bakalım kaç para kasmışız? on dokuz M gibi para oldu üzerimizde. yirmi dokuz tane atak S C'miz var. altı tane dev S C kastık. C Z çıkana kadar, açılana kadar bir direkt denelim. Eğer ki drop olursa gösterelim. Olmazsa hiçbir şey olmamış gibi devam ederiz. Evet, şimdi slot ararken şöyle bir elitleri boş buldum. Tam P K saati J R'ye yetişemedim. Bir tane keseyim dedim. Şöyle göstereyim. Bu sattı. Güzel oldu bu. Durabildiğim kadar duracağım. Gelen olursa salarım. Başka slot bırak bakarız. Bakalım derken bir tane de yan buz H P attı. Güzel oldu burası ya. Bakalım ne olacak.
Farmımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha doğrusu şu an biraz ara vermek zorundayım. Çünkü aşırı bir darlama var. Yaklaşık bir K gibi N P kaybettim. Gittim, geldim, parti bastı. Ondan sonra iki üç kişi geldiler, slot almaya çalıştılar. Hani bayağı bir cebelleştik. Ama artık yoruldum. Biraz dinleneyim. Ondan sonrasında eğer tekrar slot boş olursa devam edeceğim. Ondan öncesinde ne kastık ne kasamadık. Şöyle zaten kesitlerini koymuşumdur büyük ihtimal. Hani kısım kısım. üç tane buz, üç tane bes, beş tane talisman kastık. Ee, bir tane S T R, bir tane H P yan buz, bir tane Dex, bir tane de int kastık. Şunlar çöp. Hani siz görün diye satmadım. Bunları satarım ben birazdan. Şöyle ee, başka kasabildiğimiz bir şey yok şu anlık ama aşırı bir darlama var. O yüzden biraz ara vereceğim ve ondan sonrasında eğer ki slot dolu olursa eli slotu Press'e geçerim. Direkt veya başka bir slot bakarım. Devam ediyoruz. Evet, F T'ye girdik. Gece üç F T'sindeyiz. Şu an Volcanic Rock düşüyor. Mage Parti'ye girdim. Sağ olsun aldılar. Bu arada Aile Başkanı'na teşekkür ederim partiye aldığı için. Bakalım yeşil kutu aldık. Nasıl oldu <laughs> anlamadım ama yapacak bir şey yok. Bir de takipçilerimizin selamları var. Tetikçi, Patus ve Bats sizlere selam söylediler. Kendilerine teşekkür ediyorum takip ettikleri için ve selam yolladıkları için. Bakalım şu farm slotu bulabileceğiz mi başka? Elit slotuna tekrar geldim. Şöyle bir tane talisman aldık. Göstereyim. Bundan sonrasını eğer drop çıkarsa bir önceki gibi seri seri koyarım. İnşallah bol drop'umuz olur. Bakalım ne olacak. B D V'mize girdik. Öğlen bir B D V'si. Warrior'umuz var bu sefer. Warrior görünce mutlu oluyorum ama inşallah düzgün bir partiye düşmüşüzdür. B D V'mizi kazandık. Bayağı zor oldu. Çekişmeli oldu. Partinin eline sağlık. Warrior avantajımız vardı. Bir tane Warrior olunca her şey değişiyor. Şöyle mavi kutumuzu aldık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar T V slotuna geldik. Salim'le kasıyoruz kendisi arkadaşım. Bir tane glaive çıktı. Bakalım başka drop olursa gösteririm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir glaive daha aldık. V B atmadı da. Bakalım. Glaive üç oldu. Arkadaşa gitti. Bakalım bir V B drop'u görebileceğiz mi bugün bilmiyorum. Bir saat olmadı. Dördüncü glaive'i de aldık. Hala V B yok. Bir glaive daha aldık. O da bana geldi. İkinci slottan bir glaive daha aldık. Arkadaşlar Troll Warrior'dan sonra hiçbir şey atmadı. Oradan üç tane glaive ile ayrıldık. üç tane arkadaş aldı Salim. üç tane de ben aldım. Şimdi otuz üç tane T S kastık. Buradan da Knight Royale geldi. Oraya girerim. Kaç tane kasacağız bakalım. yüz doksan beş tane var. Devam ediyorum.
Evet, şimdi prese girdik. Biraz ağaçlardan farm atalım. Bakalım ne kasacağız. Görelim. Farm'a ufak bir ara verdik. Hızlıdan B D V'ye girdik. Şöyle bir malis diyelim. Bakalım ne olacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Artı A C'de atayım varıyorlarımıza. Şöyle parti fena değil gibi ama alalım. Yine preste girdik. Farklılık olsun diye. Şöyle bana oynayacak haklı olarak. Birleme değiştireceğim. Preste vereceğim. Alabilirsem hayır. Adam benden çok uzakta abi. Niye de uzakta? Bak bak adam gittiği yere bak Allah aşkına. Bütün partinin eline sağlık. Karşıda Cosper vardı. O halde kazandık. Güzel oldu. Farklılık olsun diye bununla girdim. Hem de ağaçta slotundayken tekrar gir çık yapmayayım diye preste girdik. Güzel. Tekrar şimdi slotumuza gidelim. Ağaçlarda farm atarken Claw of Devil çıktı. Parasını bilmiyorum. Bakacağım. Öyle bilgi veririm size. Bakalım. Piyasasını öğreneyim. Siz de dönerim. Evet, oyun açıldı. Hemen açılır açılmaz şöyle bir oyuna girdim. O sırada bayağı bir ban geliyor. Güzel bu. Yani şöyle bir görüntüyü görmek hoşuma gitti daha doğrusu. Ben kırk altının üzerine devam edeceğim. Zaten çünkü aynı slottayız. Üzerimizde yirmi yedi yüz altmış gibi para oldu hala çöplerden. Bakalım ne kadar daha durabileceğiz slotta. En son toplam S C sayısına ve paramıza bakarız.
Uzun saatler sonrasında artık ağaçtan buz aldık. yetmiş üç tane atak S C'miz var. Bir tane de busumuz oldu. Çer çöpü satıyorum. otuz bir M gibi paramız var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Knight Royale geldi. O yüzden artık slottan çıkmam lazım. Ve aşırı yoruldum. yüz dokuz tane atak S C kastık. otuz beş M gibi para var. Üzerinde çöpler de var. Bunları da satarız. Ben hızlıdan Knight Royale'e geçeyim. Bir de orada kasabilirsek biraz manes kasalım. C Z dolandım. Birçok slot dolu. Kimseyle de K S'leşmek istemiyorum. Biz her zamanki slotumuza geldik T S kasmaya. Şöyle bir çift slot boş gibi şu anlık. Bakalım. Dönebildiğimiz kadar burada döneceğiz. En son kaydı sizlere açarım. Farma ara verdik. Gece B D V'sine girdik. Bu ara J R'ye giremiyoruz. Her akşam doluyum. Hani eşim, dostum. Onlar benim için önemli. Hani oyundan daha önemli. O yüzden onlarla ilgileniyorum. Bu haftalık biraz böyle oldu. Kusura bakmayın. Bakalım B D V'de ne olacak? Şöyle bir oynayalım. Kör attım. Aldık onu. Press'te oynamamız lazım. Press düştü direkt. Hadi. Birleme geldi. O da düştü. Hadi inşallah alacağız bu B D V'yi ya. B D V sesli oynayalım. Onu da aldık. Ben press'te oynayacağım abi. Pres düşerse hepsi düşer. Dediğim gibi düştü. İyi atak yiyorlar. Hani D B'miz olduğu için adam direkt düşüyor yani. Biz atak yapmadan önce yine ne düşürüyoruz? Yine ne düşürüyoruz? Çok güzel. Partimiz biraz yırtıcı çıktı. Varıyorlarımız sağ olsun. İnşallah kazanırız. Farklı bir durum olursa gösteririm. Kazanırsak B D V çıkışı görüşürüz. Evet, B D V'mizden çıktık. Bir tane mavi kutumuz var. Bir X kağıdımızı aldık. Direkt slota geldim. yirmi üç tane T S ile devam ediyoruz. Bakalım kaç tane olacak. İki tane de işlemimiz var. Bunları V I P G'si alırım ben birazdan. Temizlerim burayı. Ben tekrar oturayım slotuma. En son görüşürüz. Evet, yine farma bir etkinlikten dolayı ara verdik. Kaç tane? otuz dört tane T S'miz oldu. F T'ye girdik. Şu an Volkanik Rock düşüyor. Yeşil Parti'ye girdik. Ölmeden bitirebilirsek yeşil kutumuzu ve bir tane coin'imizi alacağız. Bakalım, canı da çok az kalmış. Sizlerle beraber düşsün.
Evet. Bir yeşil kutu, bir coin'imizi aldık ve otuz dört T S'miz var. İki tane de armor S C'miz var. Buradan da büyük ihtimal bölüm kapanışına geçeriz. Evet, şimdi bölüm sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bölüm sonuna geçmeden önce hepimiz unutuyoruz büyük ihtimal. Beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi de kastıklarımıza gelelim. dört tane coinlerden ve B D V'den gelen mavi kutumuz var. dört tane F T'den ve B D V'den gelen yeşil kutumuz var. Ağaçlarda prestimizle yapmış olduğumuz farmımızdan gelen on iki tane armor S C, yüz otuz dokuz tane de atak S C'miz var. Atak S C'ye yüklendik bayağı. Hani hem daha pahalı, şu an destanda iki yüz elli K'dan gidiyor. Shell'lerden çıkardığımız beş tane dekomuz var. Elitlerden kasmış olduğumuz talisman upgrade scroll'umuz var. beş tane de elitlerden gelen buz. Bir tanesi ağaçlardan geldi. dört tanesi elitlerden, bir tanesi ağaçlardan pardon. Bu dört tane de elitlerden gelen bez. Yan buzlarımız var. Bunları çok saymama gerek yok. Bu da ağaçlarda kasarken on bin mobda random şekilde atan Claw of Devil. dört buçuk M gibi parası varmış. En son pazara baktığımda öyle fiyat vardı. Ağaçtan H P rek düştü. Pazara koyarız. Giderse gider. Ek gelir. Troll Warrior farmı yaptık Salim'le. Kendisine de buradan selam olsun tekrardan. altı tane glaive aldık. bir buçuk saat gibi bir sürede. Hiç V B atmadı. Bizim şanssızımız. Ve şunun açıklamasını yapayım size. Drakileri giriyorum. Size göstermiyorum. Ama Drakiler'den drop atmadığı için size göstermiyorum. Hani bunu da bilin. İlave olarak size söyleyeceğim. Bu dediğim gibi öncesinde söylemiştim. Bu hafta hiç yere giremedim. Akşam müsait olmuyorum. O yüzden giremedik. Ve iki yüz kırk üç tane T S kastık. Bunların ikisini ayırdım bilerek. Bu öncesinde V I P G'de vardı. Bankada dolu olduğu için bankanın üzerine atamıyorum. iki yüzün üzerine. O yüzden ayırdım. Bu V I P G'deki bizim bu bölüm kasmış olduklarımız sadece. Bakalım hedefime yaklaşıyorum. Az kaldı sayılır. Bu ikisini de birleştirelim şöyle sizlerle beraber. Bu bölüm bu şekildeydi ve üzerimizde elli sekiz M gibi para var. Ayrıca buradan almış olduğumuz F O'ları hala pazar çarında satılmadı istediğim fiyata. Satılınca size gösteririm. Priestimizde de kaç para vardı ya? Tam hatırlamıyorum ama otuz beş miydi? otuz beş M gibi para olması lazım. Ağaçlardan iyi çöp attı. Oradan da kastık. Hani ikisini de ayrı ayrı yapayım. En son her zaman söylediğim gibi premium bitimine doğru bankamı da göstereceğim size. Ne kastık bir ayda, ne kadar nakitimiz var, ne, ne kadar satılacak itemimiz var diye. O yüzden tek tek her bölüm sonunda size bankayı göstermiyorum. Bir ay sonra gösteririm. Ondan sonraki diğer serilerde gösteririm her gün.
Şöyle başka da diyecek bir şeyim yok. Diyorum dediğim gibi beğeni yapmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar. Seviliyorsunuz. Oyun içi P M atan arkadaşlarımız oluyor. Onlara da selam alacağım diyorum ama bazen unutuyorum. İnsanlık hali, kusura bakmasınlar kendileri de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.